Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 23 Eylül haftası Boğa burçları ve yükselen boğaları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olan arkadaşlar haftaya başlarken özellikle Merkür-Plüto karesiyle başlıyoruz haftaya. Tabii ki ilişkilerde biraz kıskançlıklar, tutuculuk söz konusu olabilir. Bir takım krizler meydana gelebilir. O yüzdendir ki ikili ilişkilerde kontrol takıntısı, kıskançlıklar, saplantılar yüksek olabilir. Ama tabii ki sert yüzleşmeleri de beraberinde getirebilir. Özellikle para ve iktidar hırsı da söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. 23 Eylül itibariyle artık Güneş Terazi burcuna geçti. 6. evinizde. Venüs Akrep burcuna geçti. 7. evinizde. Tabii 6. ev yoğunluğu. Yani iş yeriniz, günlük rutinleriniz, iş yeri ortamınızda çalıştığınız kişiler veya altınızda çalışanlar. Sağlıkla ilgili konular bunların yoğunlaşacağını gösteriyor bir ay boyunca bizlere. Ve tabii ki Venüs'ün Akrep Burcu'nda olması sizin 7. eviniz, yani karşıt eviniz, ikili ilişkiler, ortaklıklar, burada derinleşme, gizli saklı konuların peşine düşmek, biraz böyle dedektifvari olabilirsiniz 11 Kasım'a kadar. Çünkü Venüs Akrep Burcu'nda özellikle ortam ne yapıyor, ne ediyor, ne karıştırıyor? İşte partnerim, eşim ne yapıyor, ne karıştırıyor, gizli saklı bir şey mi var? Biraz daha böyle vesvese de söz konusu olabilir. O yüzden bu alana biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Venüs Akrep Burcu'nda Mars yönetiminde biraz kavga, tartışma, takıntı, kıskançlık, saplantılı duygular ve düşünceler söz konusu olabilir. Hukuki konular varsa özellikle avukat görüşmeleri, işte danışmanlık almak, danışmanlık vermek gibi konularında yoğun olacağını gösteriyor bizlere. Ve 24 Eylül'de Merkür-Uranüs üçgeni var. Özellikle yükseleniniz ya da Güneş burcunuz son derecelerde ise bu açı size çok uygun. Çünkü Merkür-Uranüs üçgeni özellikle yaratıcı, enerjik, ezber bozan bir doğaya sahip olduğu için yeni bir şeyler yazmak, üretmek, öğrenmek, eğitime başlamak, efendime söyleyeyim web sitesi hazırlamak, sosyal medyada görünür olmak için çok güzel tesirler barındırıyor içerisinde 24 Eylül. Ve bu açı sizin özellikle 5 ve 1. evlerde, yani kendini göstermek, görünür olmak, keyif aldığın bir şey yapmak, sanatsal hobilerini kazancı çevirmek için uygun bir zaman dilimi diyor sevgili Boğa. 25 Eylül'de Merkür-Neptün karşıtlığı var. Merkür ve Neptün'ün karşıtlığı genel anlamda bakacak olursak işte yalan, dolan, kanma, kandırılma, özellikle saklanan gerçeklerin açığa çıkması, aldanma, aldatılma, uyanmak ya da aldatıldığınız, kandırıldığınız bir şeye uyanış da getirir. Yani farkındalığınızı yükseltecek de bir açıdır aynı zamanda.
Ama dalgınlık, konsantrasyon bozukluğu, uyku düzeninde bozukluklar görülebilir. Dikkat etmek lazım. 26 Eylül'de Merkür-Plüto üçgeni var. Tabii bu üçgene Uranüs de eşlik ediyor. Özellikle 26 Eylül iki tane zorlu gezegenin ortak açısı. Özellikle fikirlerimizi gerçeğe dönüştürmek, teoriden pratiğe başarıyla geçmek, sabır, disiplin gerektiren konuları ele almak için de yeterli bir zaman dilimi ya da güzel bir açı diyebilirim. Tabii ki takdir ve başarı da getirir. Emeklerinizin karşılığını alacağınız bir zaman dilimidir sevgili boğalar. Özellikle 26 Eylül'de bir sunum yapmak, bir görüşme, toplantı, iletişim kurmanız gereken konular varsa bunun için değerlendirebilirsiniz. Ve yine 26 Eylül'de Merkür Terazi burcuna geçiyor. Yani yine 6. evinizde yoğunluk var. Zaten buralarda da tutulmalar meydana gelecek. Sağlığınıza dikkat ediyorsunuz. Yakın çevre, kardeş, baba, anne, bu kişilerin sağlığıyla ilgili konular, gündemler, uyku düzeni, diyet yapmak, beslenme, spor aktiviteleri, yaşam alanınıza düzen getirmek, en azından bunlarla ilgili gündemleri ön plana getirecektir sevgili boğalar. İşte Terazi burcunda özellikle dış görüntü, güzellik, imaj, fiziki görüntü, bunlarla ilgili konuları ele alabilirsiniz. Konuşulacak, görüşülecek, toplantı yapılacak, iletişim kurulacak konular varsa bunları değerlendirebilirsiniz sevgili boğalar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.